Ay ay.
Abi öldüm ya.
Aa! Fuat bu arkadaşlar bayılan.
Abi ya. Senin kafan yüzünden abi
<laughs>
En başta gitti be.
kafana oturdum ya.
Hocam be.
Dur dur.
Gitsem mi gitmesem mi?
Abi duymadım ki, erken durdum.
Ya oğlum Fuat trolleme kanka, kasıyor.
Aa!
<laughs> Evet, erken durmuşsun. Çok değişik bir espri yaşadık az önce arkadaşlar da <laughs> kusura bakmayın.
Gel abi gel, ağaca çıkalım gel. Gel abi gel.
<laughs> Orayı kesmemiz gerekti maalesef.
Atla.
Yo yo hayatta hayatta. Erkan abi öleceksin ha, ne yapıyorsun? Erkan abi çıktı oraya. Valla havada gidiyor.
Ya oğlum. Ya çok geride kaldım ya.
Aga be.
Hayır.
Ay bayıldım dayı be.
Öldün mü? Hocam be.
Adamlara oyun oynatmıyoruz ya.
Full riske giriyoruz.
Oğlum değiştir şunu ya. <laughs> Fuat zıplayarak şey yaptı.
Ay.
Kırmızı ışık, yeşil ışık.
Böyle gir abi videoya.
Vursana oğlum.
Böyle gir bak abi.
<laughs> Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Harbiden.
Bugün Free Fire Max oynayacağız. Yeni bir güncelleme ile küçük bir oyun modu getirdiler. Eğlence dorukta. Bugün ekiple birlikte bu oyun modunu deneyeceğiz. Oyun modumuzu zaten ekranda görebiliyorsunuz. Kırmızı ışık, yeşil <laughs> ışık.
Ya be.
Bildiğimiz Squid dizisinden alınma olan bir küçük oyun modu arkadaşlar.
Yapma be. Kocaman adamsın.
Şimdi arkadaşlar ilk baş kırmızı ışık, yeşil ışık getirdiler. Umarım daha sonraki oyun modlarında da Fuat'ın çok istediği köprü modunu da getirirler arkadaşlar.
Köprü.
Abi spoiler ver.
Abi çok iyi olur ya. Ben seni net söyleyeyim mi?
Ayıp, belki izlemedi adam şu an.
Ben seni net iterim abi ya.
Ne biliyorsun?
Vallahi ben de seni iterim. Bu oyun modunu ekipli bir şekilde giremiyorsunuz. Gecenin ilerleyen saatlerinde girdiğimiz için herkes aynı anda hazır basıyor ve aynı lobide buluşuyoruz. Yaklaşık 10 kez oynadık ve onunla da aynı lobide buluşmayı başardık. Bu videoda aynısını gerçekleştireceğiz. Video beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunu biz cezasız yapacağız ama bundan sonraki bölümü siz cezaları yorumlara yazın. Bakalım neler gelecek. Nasıl vicdansız cezalar gelecek göreceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet, şimdi burada birbirimizi tanıyabilmek için herkes en sola doğru koşuyor.
En soldayım.
Gördüğünüz gibi Yunus ve Fuat'a da bu tarzda çok eğlenceli videolar çıkarttık.
Evet. Buradayım.
Çok eğlendiğimiz bir bölüm oldu. İki bölüm oldu daha doğrusu. Hatta ekibin arasından birisi de cezalı yaptı bunu. Acaba kim? İki kanalından da izleyin.
Açıklamaya bırakacak mısın abi? Nasıl izleyecek insanı?
Tabi açıklamada. Ay ay.
Ha, eyvallah. Abi öldüm ya.
Aa! Fuat bu arkadaşlar bayılan.
Abi ya. Senin kafan yüzünden abi
<laughs>
En başta gitti be.
kafana oturdum ya.
Hocam be.
Abi ya. Hile var ya. Ben sayılmaz ya.
Oğlum ben bitirdim ki.
Abi.
Yarıyı geçtim ben.
Neredesin abi? Nasıl yarayı?
Biri hareket ediyor. Ay. Uf, kaç kişi
Çok hızlıydı
Abi bayılacaksın, ne
eledi biliyor
ya.
yapıyorsun?
musun?
Çok hızlıydı.
Aa, iki kişi daha bayıldı hocam. Sağ üst tarafta da infolar var arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz.
Yunus gitsem mi gitmesem mi arasında Yunus bak.
<laughs> 4 kişi kalmış zaten.
Yok. Ben bitireceğim. 4 kaldı zaten aynen.
Vallahi. Gitsem mi gitmesem mi? Gitsem mi gitmesem mi?
Dur dur. Abi duymadım ki, erken durdum.
Ya oğlum Fuat trolleme kanka, kasıyor.
Aa!
<laughs> Evet erken durmuşsun.
Gitsem mi gitmesem mi? Gitsem mi gitmesem mi?
Boom. Hocam win'i getirdin.
Bekleyeceğim garanti. Zaten ikinciyim.
<laughs> Evet evet doğru, mantıklı. Hocam be. Çok değişik bir espri yaşadık az önce arkadaşlar da <laughs> kusura bakmayın.
Gel abi gel, ağaca çıkalım gel. Gel abi gel.
<laughs> Orayı kesmemiz gerekti maalesef. <laughs> La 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 birinciyim.
Gitti. La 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 la.
Ben Yunus ikinci. Fuat kaçıncısın kanka? Beşinci olmuşsun.
Abi ben sondan birinciyim.
Yo beşinci olmuşsun.
Sondan birinciyim abi.
Sonuncu.
Beşinci olmuşsun reisim be.
Sondan birinciyim ben.
Tamam en soldayım. En soldayım.
En soldayım.
Ben de
Fuat'a
Ben de en sol.
geliyorum.
bak be.
Kırmızı balık. Abi bu sefer affetmeyeceğim size, haberiniz olsun.
Aha geldi, Yunus da geldi.
Demin kafanıza takıldım abi. Birisinin kafasından düştüm.
Şu üçümüzüz arkadaşlar.
Peki abi bir şey söyleyeceğim. Senin kafana benim kafanın üstüne git.
Orada takılma muhabbeti var gibi biraz ya.
Senin kafanın üstüne gitmem yok mu abi? Dursun öyle. Kim bu?
O ben değilim, Yunus o.
Bu benim bu arada. Benim zıpla. Atla.
Yo hayatta hayatta. Erkan abi öleceksin ha, ne yapıyorsun? Erkan abi çıktı oraya. Vay havada gidiyor.
<laughs> Ya oğlum. Ya çok geride kaldım ya.
Aga be.
Koş koş koş.
Bu arada Fuat ölecek ya. Net ölecek.
Hayır Yunus riske girdi ki.
Risk. Hayır.
Ay bayıldım dayı
Öldün mü? Hocam be.
<chuckles>
be. Sizi izliyorum. Aga. Ya orada adamların üstüne zıplayarak gittim ya, orada beynim yandı ya. Ben bu arada konuşayım ki onlar sesi iyicene duyamasınlar, bayılsınlar. O Fuat'ın bayılması lazımdı ya.
Abi bir dur be. <chuckles> Hiçbir şey duymadım var ya.
Yemin ediyorum Fuat'ın bayılması lazımdı bu arada ya.
Yeah boy birinciye.
Geçti.
Erkan
Aga
İlk iki bizde.
abi.
be. Ya bir şey söyleyeceğim. Oğlum o kadar iyiyiz ki lobide kimse geçemiyor biliyor musun?
Harbiden abi.
Birinciliği, ikinciliği bizden alamıyor
Ha.
Abi biz birbirimizi geçeceğiz diye var ya bütün milleti ağlatıyoruz bu arada, inanılmaz ya.
ya. <laughs> Harbiden ha. Adamlara oyun oynatmıyoruz ya.
Full riske giriyoruz.
Oğlum değiştir şunu ya. <laughs> Evet, başka oyuncuları izleyelim arkadaşlar. Başka oyuncuları izliyorum <laughs> şu anda. Aha o da bayıldı.
Aa bayıldı adamlar.
Aha o da bayıldı. Hocam hepinize bayıldınız be.
Ha, süre bitti.
Usta birinci, Slorian ikinci, ben altıncıyım arkadaşlar.
Yeah boy.
Yani içeri giremeyenlerin zaten hepsi aynı rakamda oluyor. İçeri girenler sadece sıralamaya girebiliyor. Evet oğlum en soldan çok uzağım ama yetişirim ya bu arada. 14 saniye var.
Ben de çok uzağım ya.
Ben geçtim, en soldayım.
Gördüm seni Fuat.
Zıplıyorum abi ben, gördün mü Erkan abi?
Ben en soldayım şu anda, geldim. Kırmızı başlıklı kızın yanındayım kanki.
Ben de en soldayım.
Hatta onun üzerine çıkacağım. Aha üzerindeyim kırmızı başlıklı kızın.
Ha gördüm abi. Ben de o sağındakiyim.
Abi öyle ne yapıyorsun?
Uy.
<chuckles> Yan yanayız.
Evet evet. Oy tuşa bastım işlemedi biliyor musun?
Koş koş. Risk alın, risk alın, risk alın.
Önünüzdeyim bir adım.
Fuat zıplayarak şey yaptı.
Ay! Kim öldü?
Za.
İkimiz de öldük birader.
Kim öldü? Aga be! Aga be!
Ya Yunus'u kaybettim ya.
Hop. Bakayım. Öndeyim.
Aga be!
Oğlum insan gibi vurmadı lan. Of Yunus, aha görüyorum seni.
Birinci olacağım. Birinci olacağım.
İkinciyi gördüm. Evet evet gördüm.
Ben
Bitirdim.
Win.
Yine aldım.
Sloven yarışı bitirdi diyor hocam.
Yine. Yine win bizde abi.
<laughs> Ya var ya.
Salmıyoruz ya.
Şey Yunus'la Fuat'la mücadeleye girdik orada ya.
Ya çok riskli bir mücadele.
Abi fazla gaza geldiniz. Fazla gaza geldiniz orada be.
Evet. Birazcık sakin. Soğukkanlı oynamamız <laughs> lazımdı orada. Evet, görmüş olduğunuz gibi Yunus lobi birincilikle bitirdi ve bizden like hak etti arkadaşlar. Ben 10'uncuyum.
Ben de birincilikle bitirdim.
Eyvallah abi.
Niye like atmadın abi? Ayıp be.
Ben hepiniz her el atıyorum bu arada
Ben attım bu arada. Ben atmıştım.
Yani,
kanka hepinize. İkinize yani daha doğrusu.
eyvallah abi o zaman sağ ol.
Hepinize derken yalan olmasın. Evet, yeni en sol en sağdayım lan ben.
Ben de en sağdayım abi.
Yetişebilir miyim?
Tamam ben geleyim o zaman yanınıza.
Tamam, bu en sola gidiyoruz biz.
Yo, ben sola koştum.
Ben geliyorum.
Evet, en soldayım.
Berkan abi belli ki.
Evet.
Geldim.
Aha da. Kanka seni böyle Eminem'e benzetiyorum ben ya Fuat.
Hı.
Hocam win gelecek bu sefer. Aynen ilk üç bizde kanka.
O yarısı gitti.
İlk üç bizde. Oha. Oğlum salın lan birinciliği. İlk üç bizde. Ay. Of. Aha.
Ben öldüm.
Ay.
<laughs> Fuat'a zınk diye şimşek çaktı kanka.
Aga be. Zınk diye yemin ederim.
Clash Royale'deki şey yıldırım büyüsünü attı.
Evet.
Ya da sana çarp atmıştır kanka. <laughs>
Solumdaki sen misin abi?
Çarpma. Evet. Ay.
O kadar öndeyiz ki bu arada. Bir arkana baksana.
Oha lan.
Bak abi seni kandırıyor. Öne geçmeye çalışıyor.
Yok ben saldım bu arada. Geç abi buyur.
Ay. Hocam zaten aldım yani. Buyur ne?
Aldım diyor ya abi, inanılmaz ya.
Yok vallahi salacaktım da yani
<laughs>
Abi inanılmaz ya.
iyi çirkefe yatacaksanız geçmiyorum abi ben.
Geç geç. Kankam be.
Geçmiyorum abi.
Adam be.
Dur şu adamlara bir el atayım abi dur.
Sağa doğru yürüsene Yunus.
Şey yok mu ya?
Kardeşim.
<laughs>
Süre bitiyor abi, süre bitiyormuş. Onlar armut gibi baksana daha neredeler.
Hocam be, bunlar gerçekten Fuat'ın dediği gibi çok ciddi alanlar ya diziyi.
He.
Gerçekten öleceklerini falan zannediyorlar şu anda.
Cidden öleceğiz zannediyorlar.
Kanka öldün.
Baksana öldüler zaten abi.
<laughs>
Süre bitiyor, koşuyor.
Riz bir tanesi de aa Log nerede ölmüş be?
Öldü ki.
Süre bitti abi.
Çizgide ölmüştü Log.
Abi iki kişi bitirdik bu arada.
Harbiden ha.
Aga buga be.
Aa, Fuat da 3. ama kanka dediğim gibi geçenler sadece listeye giriyor. Diğerleri hep aynı numarada oluyor. Gördüğünüz gibi hepsi 3. Fes. Arkadaşlar videoyu yavaş yavaş sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ödüllerimizi de toplayalım. Küçük ve eğlenceli bir oyun modunu entegre etmişler oyunun içerisine. Güncel olmaları gayet tatlı da gayet de güzel. Diğer Squid Game'in oyun modlarında umarım önümüzdeki dönemlerde oyuna entegre ederler. Biz de oynarız. Bu şekilde videolarını sizlere sunarız. Söylediğim gibi yorumlarda da yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bunu nasıl cezalı yapabiliriz? Fuat'a nasıl işkenceler yapabiliriz? Yunus'a nasıl işkenceler yapabiliriz?
Hayır. Hayır.
Yorumlarda yazın arkadaşlar.
Abi ne istiyorsun bizden ya?
Ekip arkadaşlarım. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Adamlar.
Eyvallah kral.
Görüşürüz. Bay bay.
Eyvallah.